İtibariyle Cenâb-ı Hak hepimizi aslında ilk baştan yalnız olarak yarattı. O yüzden Cenâb-ı Hak وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, İlk defasında yalnız yarattığımız gibi diyor. Bizim huzurumuza da fert fert, tek başınıza, tek tek geleceksiniz. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى, Allah'ın huzuruna böyle fertler olarak çıkışımız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kulun Rabbi ile olan münacatı, onun necvası, Cenâb-ı Hak ile buluşması, kendi aralarındaki konuşmalar, birebirdeki o diyalog, bunu anlattığı, Resulullah'ın anlattığı, Cenâb-ı Hakk'ın da bize tek tek fert fert olarak geleceksiniz dediği ifadenin bağlamında yaratılışın da yine ilk baştan tek olarak kişilerin fert fert yaratıldıkları, her birinin ayrı ayrı yaratıldığı وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, İlk defasında sizi fert fert yarattığımız gibi yine bize fert olarak geleceksiniz. Şu halde aslında yalnızlık ilk baştan, yaratılıştan bizim halimiz. Öyle yaratılmışız. Aramızdaki ilişkiler, ilgiler, irtibatlar başta akrabalık irtibatı olmak üzere ve diğer ilişkilerimiz, bunlar sonradan Cenâb-ı Hakk'ın lütfettiği, eş yaratarak Hazreti Adem Aleyhisselam'a lütfettiği gibi, sonra evlatlar ile bu kez aileye dönüşmesi, sonra bunların gelişmesi, اِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَاُنْثَى, bir erkek ve bir kadından Cenâb-ı Hakk'ın yaratıp sonra bunlardan وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ, sizi halklar, kabileler yani milletler ve topluluklar halinde Cenâb-ı Hakk'ın yeryüzünde bizi yayması. Bu süreçte anne olduk, baba olduk, evlat olduk, aramızda hep akrabalıktan gelen ilişkiler var ve bunlar ünsiyet sağlıyor. Yani yalnızlığı gideren onlarla konuşmalarımız, oturmalarımız, muhabbet etmelerimiz. Buna da ünsiyet diyoruz. Yalnızlığı gideren etkisi bu. Allah Azze ve Celle bizi buna muhtaç kılmış, yaratılışımızda var. Kendi başımıza, kendimizle, tek başımıza yeter değiliz.
Dolayısıyla bir başkasıyla irtibata geçmek, konuşmak bunun bir biçimi, bir başkasıyla irtibata geçmek, gezmek, dolaşmak, muhabbet etmek, beraber bir iş yapmak yahut evlenmek ve benzeri, bunlar insanın bir diğeriyle olan alakası. Bu alakanın zayıflaması kişide yalnızlığa yol açıyor. Kendi başına kalmış, tek başına kalmış. Ve o, onun açısından bir vakit sonra ünsiyet ihtiyacından ötürü, yani başkalarına duyduğu ihtiyaçtan ötürü bir azaba dönüşmeye başlıyor. Zor bir şey. O bakımdan yalnızlık Allah'a mahsustur diye halkımızda bir deyim var. Bu ifadenin hakikati de var çünkü Allah Azze ve Celle el-Ahad, Kul huvallahu ahad, ahad olan, yegane tek olan, kendisinin bir benzeri bulunmayan, La ilahe illallah dediğimiz ve münsiyete ihtiyacı bulunmayan, yani bir başkası olsun da oturak, muhabbet edek, konuşak, beraber şu işi yapak. Bu biz kulların içinde olduğumuz bir ihtiyaç, kulluğun getirdiği bir acziyet. Allah Azze ve Celle ise اِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Allah alemlerden müstağnidir. Hiçbir biçimde onlara, ne cemadatına, ne bitkilerine, ne hayvanlarına, ne de insanlarına Allah Azze ve Celle ihtiyaç duymaz. O bakımdan Cenâb-ı Hakk'ın yarattıklarını lütfen yaratmış, onlara kesinlikle bir ihtiyaç duyduğu için bağlanmış vesaire değildir. Hepsini kaldırıp yok etse Cenâb-ı Hak'tan hiçbir şey eksilmez. Onun bunlara olan ihtiyacı, gereksinimi asla söz konusu olmaz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin yaratması asla ihtiyaçtan diye gerekçelendirilemez. Bu Cenâb-ı Hakk'a, zatına el-gani ganiyyun anil alemin, alemlerden müstahni oluşuna halel getirir. Zaten zatı itibariyle böyle değildir. Böyle takdim ediyor Cenâb-ı Hak kendisini. İnna Allaha ganiyyun anil alemin. O zaman bazıları soruyor Cenâb-ı Hak niçin yarattı diye. Lütfen yarattı, rahmetiyle yarattı. وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ. Cenâb-ı Hak rahmet ettiği için onları bu sebeple yarattığını söylüyor. Lütfen yarattı. Biz kullar hep gereksinim, ihtiyaç dolayısıyla bir iş yapar, bir şeyin peşini kovalar, bir şeye angaje oluruz. Bu ihtiyaçlarımızı kovalarız, bu doğru. Yahut başkalarının ihtiyaçlarını gidermek için de bizim hiçbir şeyimiz olmasa da bu da üstün, bunu da üstün buluruz. Üstün bir davranış. Kendisinin bir ihtiyacı yok, bir başkasının ihtiyacı için hareket ediyor. Biz yapabiliyoruz da bunu zaman zaman. Allah Azze ve Celle ise hiç kendisinin ihtiyacı olmadığı halde hep kulları için onları yaratması da böyle, yaşatması da böyle. Rahmetiyle lütfunu yaşatmak, rahmetini sergilemek Allah Azze ve Celle lütfen yaratıyor. Dolayısıyla buna ihtiyaç duyduğu için değil, birileriyle konuşsun, yalnızlığını gidersin diye hiç değil. Çünkü Allah Azze ve Celle bir ünsiyete muhtaç değil. Ama biz kullar muhtacız. O bakımdan teke kalmak, yalnız kalmak biz kullar açısından sıkıntıdır. Birileriyle irtibatta bulunmak gerekir. Konuşmak, iş arkadaşı olmak, eş olmak, dost olmak biz kulların açısından Cenâb-ı Hakk'ın hem bir lütfu hem de ihtiyacımız olarak yaşadığımız yaratılışımızın sonucu böyle. O bakımdan iyiler de olsa dünya hayatında, müttakiler de olsa, kötüler de olsa böyle bir işbirliği içerisindedirler. Beraber oturur, beraber eğlenir, beraber yaşarlar. Bu anlamda yalnızlık kötüdür. Yalnızlığın hiç iyi olduğu bir tarafı yok mu dediğimiz zaman, eğer bakarsak demin yaratılıştan yalnız olduğumuzu söyledik, bir de içten yalnızız. Yaratılıştan yalnızlığımız, yalnızlığımızı başkalarıyla karşılaştığımızda onlarla irtibat kurup, iletişim kurup ünsiyetle giderebiliyoruz. Ama bu bir yere kadar, bu ünsiyetimizin bir sınırı var. Bu ilişkimiz, irtibatımız, beraberliğimiz, biz bir yere kadar yakınlaşmamız bir yere kadar ama içten hala yalnızız. Onları içimize alamıyoruz. Hiçbir insanı içimize çekip alamıyoruz. İç dünyamızı onunla içeride paylaşamıyoruz. En fazla dışarı aktarabildiğimiz, ifade edebildiğimiz kadar yakınlaşabiliyoruz. Ama içten biz hala yalnızız. O yüzden Allah Azze ve Celle bazı ayetlerde kişiyi kendi iç dünyasındaki haliyle yakalar ve orada ona hitap eder. Buyurdu ki Allah Azze ve Celle, أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ. Onlar hiç mi kendi içlerinde düşünmediler? Çünkü başkalarıyla beraber düşünürken onların düşüncelerinin de bir parçasısınız. Onların konuşmalarının etkisindesiniz, yönlendirmelerine açıksınız. Müşterek, kolektif bir eylem o. Ama ayrıldığınızda bu kez tek başınıza.
Onları tekrar geviş getirir gibi yalnızken düşünmeye, içten içe onları tekrardan ele almaya başlarsınız. O esnada bizler yalnızız. Kendi başımıza konuşulanları, ailede bile olsak beraber otururken konuştuklarımızı uykuya çekildiğimizde artık yalnız olarak düşünmeye başlarız. Konuşulanları, davranışları, yapılanları tekrar düşünürken o esnada yine içimizde ve her zamanki gibi yapayalnız bir halde hiçbir beşerin içimize nüfuz etmesi mümkün değil. Peki bu yalnızlığımız, içten içe olan yalnızlığımız mutlak mı? Bir, yani beşer dışında birisi nüfuz edemez mi? Allah Azze ve Celle dedi ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, biz insanı yarattık وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, ve kendisiyle konuşmasını dahi biliriz. Biz ona وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, biz ona can damarından, şah damarından daha yakınız. Dolayısıyla bize bizden daha yakın olan, en içte, en mahrem, en dipte kendimi, kendimiz kendimizle konuştuğumuzu zannettiğimiz o kapkaranlık yalnızlığımızda Allah Azze ve Celle bizimle beraber.